Ve ödülünü almak üzere Süleyman Sarılar, Kanal D Haber Direktörünü huzurlarınıza davet ediyoruz.
Ben size Mehmet Ali Birand'ın çok selamını getirdim. Maalesef kendisi burada olmayı çok istedi. Hatta uçak biletini bile almıştık. Dün bir doktor kontrolüne gitti. Bugün bültenden sonra çok küçük bir operasyon geçirecek. Merak etmeyin, ağır bir şey değil. Safra kesesinde küçük bir operasyon geçirecek. O yüzden gelemedi kendisi. Çok olmak istedi ama gelemedi maalesef. Onun selamını getirdim ben size. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Değerli konuklar, değerli milletvekilleri, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum, iyi akşamlar diliyorum. Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği'nin her sene düzenlediği bu toplantıya biz de her sene katılıyoruz. Biz de fahri olarak bu derneğin üyesi olduk galiba, abone olduk. Her vesileyle geliyoruz, bu sevinci, bu güzel akşamı paylaşıyoruz. Evvela ödül alan herkesi tebrik ediyorum. Onlar fazlasıyla bu ödülü hak etmişlerdir. Ama takdir edenleri de takdir ediyorum çünkü günümüz Türkiye'sinde insanları takdir etmek çok kolay değil. Onun için takdir ederseniz takdirde edilirsiniz. Bu geleneği bu dernek sürdürüyor. Biz de zevkle buraya katılıyoruz. Ama her ödülün de bir sorumluluk getirdiğini bu vesileyle ifade etmek istiyorum. Özellikle radyo, televizyon gibi toplumun en önemli haber kaynaklarını başında gelen bu sektör insanımıza ne kadar doğru haber, ne kadar temiz bilgi aktarabilirse birbirimizi anlamamız, birbirimizle diyalog kurmamız o nispette kolay olacak demektir.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Meclis Başkanım. Saygılarımızı arz ediyoruz. Teşrif etmekle bizleri onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Ödül Ahmet Hakan'la tarafsız bölge tüm jürilerden tam puan alarak zirveden inmeye niyetli olmadığını resmen ilan etti. 2012'de de bileğini büken olabilecek mi diye merak ediyor ve alkışlarınızla Ahmet Hakan'ı sahneye davet ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Türkiye tartışma kültürünü sürdürsün. Her şeyin özgürce, serbestçe, açık bir şekilde tartışıldığı bir ülke olma halini sürdürsün dileğiyle bu ödülü kabul ediyorum. Bu ödülü takdir eden üniversite gençlerine de, üniversite gençliğine de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İçtenlikle
En korktuğum şey ne biliyor musunuz? Bir yere gittiğinizde önünüzde onlarca kamera. Eyvah diyoruz. Acaba bir falsomuz olacak mı? Veya gazeteci arkadaşların elinde küçük bir mikrofon ve ellerinde bazen not tutacakları kağıtlar, defterleri var. Ve onlarla sohbet ederken acaba yarın bizim arzu etmediğimiz bir başlık çıkacak mıdır diye kaygıya kapılırım. Bu toplantıda ödül alan bütün gazetecilere en samimi duygularla teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Onlar mücadele ettiler, ödülü hak ettiler. Ödülü veren yine sizlersiniz. Onlar umarım özgür Türkiye'nin, geleceği özgürlük kokan bir Türkiye'nin habercileri olurlar. Ben Sayın Hakan'a da, değerli beraber çalışan değerli arkadaşına da yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Onlara bu ödülü vermekten ötürü de ayrıca onur duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Teşekkürler.
tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ana Muhalefet Partisi lideri, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da her sabah güler yüzüyle Türkiye'yi selamlayan Fatih Portakal gündemi kendine özgü doğallığıyla aktarıyor. Özellikle çalışkanlığı Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği jürisi tarafından takdir toplayan Portakal'ı 2011 yılının en iyisi ilan ediyoruz. Ve sahnede mikrofonu ona veriyoruz. Bizim de rakip ha, benzer saatlerde program yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi. Yaklaşık 1,5 yıldır biz Çalar Saati yapıyoruz. Kanal D komple ekibini çağırdı. Ben de eski bir Kanal D'ci olarak biz de Fox ekibini çağıracağız da buraya. Özgür Çakmakçı, yönetmenimiz Hüseyin Ağaoğlu. Ardından Necdet, lütfen. Sevgili izleyenler, Çalar Saati biz bu şekilde yapıyoruz.
Gerçekten bu sene geçmiş yıllara oranla çok daha kalabalık, çok daha ilgili bir ödül töreni. Radyo Televizyoncular Gazeteciler Derneği'ni bu etkinlik dolayısıyla kutluyorum. Benim de ödül vereceğim daha doğrusu bu programla alakalı. Gerçekten program yapımcısının özellikle son cümlesiyle özetlediği özgür ortam gerçekten Türkiye'nin her yerine, her tarafına hakim.
Ve dolayısıyla bu ödül töreni, ödüllerin çeşitliliği, renkliği gerçekten Türkiye'de konuşmanın, diyaloğun, eleştirinin renkli, canlı ve her zaman dinamik olmasını göstergesi. Elbette ki birey olarak hepimizin haber edinme hakkımız var. Program yapımcılarının da, habercilerin de haber yapma hakları var.
Evet. Evet, tebrik ediyoruz. Ben de hani çok övdünüz, çok sesliliği, farklılığı, tahammülü. Sizin tahammülünüze sığınarak bir espri yapmak istiyorum. Kabul ederseniz. Efendim, ödülünüzü kabinenin Kürt görünümlü Laz Bakanı'ndan aldınız. Tebrik ediyoruz. Radyo televizyon gazetecileri olarak biz de Kenan Işık'ı rakipsiz buluyor ve kesinlikle son kararımız diyoruz. Ödülünü almak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Kenan Işık, büyük usta, son karar, dev karar, büyük karar.
Çok teşekkür ederim. Umarım ki layığımdır bu övgülere. Layık olmaya çalışırım en azından, layık değilsem de. Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bir ödül benim için. Özellikle Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği'nin verdiği, bir de üstelik çok geniş bir katılımla, jüri katılımıyla verdiği bu ödül beni onurlandırdı. Eksik olmasınlar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çok saygıdeğer başkanı, çok değerli davetliler, sizleri saygıyla selamlıyorum. Erkan Tan Bey'in de ifade ettikleri gibi Kenan Işık gerçekten Türkiye'de hem ekran hem tiyatro hem sanat dünyamızda on parmağında on marifetiyle anılan bir isim.
Tamam.
Çok saygın bir televizyonculuk kariyeri var. Ona ödül verecek olmaktan dolayı gerçekten kendimi mutlu hissediyorum. Ama on parmağındaki belki ondan da fazla marifetin bence en önemlisi Türk dili konusundaki hassasiyeti. Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak biz gençlerimizin çok daha nezih, çok daha doğru, çok daha temiz ve çok daha orijinaline uygun, saygınlığına yakışan bir Türkçe konuşmaları için olağanüstü bir gayret sarf ediyoruz. Ve Türkçeyi iyi konuşan, Türkçe'ye saygı duyan, programlarında Türkçe'ye özen gösteren ve dikkat çeken herkesi de saygıyla selamlıyoruz.
Çıkarak ödülü bileğinin hakkıyla almayı başardı. Ödülü almak üzere namı diğer Hürrem Sultan Meryem Uzerli alkışlarınızla huzurlarınıza geliyor oyuncularla Teams Prodüksiyon'dan Mücahit Murat ve oyunculardan yine Selim Bayraktar alkışlarınızla huzurlarınıza geliyor.
Çok değerli konuklar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bu organizasyonu yapan başta Sayın Başkan, Metin Başkanı ve yöneticilere çok teşekkür ediyorum. Tabii özür dileyerek söylemek istiyorum. Siyasetçinin çok zamanı olmadığı için ne yazık ki dizi fukarası olan bir insanım. İnşallah önümüzdeki günlerde Muhteşem Yüzyıl'ı ben de izlemiş olacağım bu vesileyle. Sizlere de başarılar diliyorum. Sağ olun.
Bir de fotoğraf için bu tarafa lütfederseniz.